Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Cici Bella'ma bakacağım.
Aa, sen bugün anne mi olacaksın Cici Bello'ya?
Evet.
Ya çok tatlı bebeğin var.
Emziğini çıkarınca ağlıyor.
Ah, ağlıyor mu? Acaba neden ağladı bu bebek ama?
Bence emzik istiyor.
Acıkmış da olabilir sanki. Ya sustu mu?
Evet.
Aa, bence onun
Mama ister misin? Evet anne. İstiyorum.
mama mı istiyormuş?
Evet.
Ya onu o zaman hadi birazcık doyur ya da uyut bence.
Yaptım. Doyurayım ilk önce bir kan
Böyle mi içiyor?
yemek yedi.
Tamam.
Şimdi uyutalım.
Hadi şapkasını da kapat da şöyle bir pış pış yaparak bir uyut bakalım.
Olaf şapkanı da takalım.
Evet kafası üşümesin bu bebeğin.
Evet. Pış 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 pış.
Bir de ona bir ninni söylesen ya. Ninniyle uyur o bebek. Hemen mi? Aa gözleri de kapanmış.
Evet uyudu.
Uyudu mu?
Evet uyudu.
Ay inşallah uzun uyur ya.
Çok uyudu. Evet. Anlamıyorum ki.
Söyle söyle.
Ay emzi, emziği ağzında mı? Bence çıkar da öyle uyumasın.
Evet. Bence öyle. Ağlar. Çok ağlar.
Ya. Ay hemen mi uyandı? Ver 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 emziğini.
Emzini çıkarınca uyumuyor.
Ay uyandı ya. O zaman biraz onu biraz sevelim, hoplatalım, sevelim de yorulsun yeniden uyusun.
Evet. Evet.
Ay çok da tatlı bir bebeğin var. Hoppidi hoppidi hoppidi. Tuk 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 tuk. Ay bu me bebek de
Birazcık da top havuzuna sokalım.
top havuzu mu?
Evet, top havuzu.
Aa. Ya bu bebeğinin ismi ne? Çok tatlıymış.
Olaf cicciobello.
Olaf mı?
Toplar hep atıyor.
Çok da güzel ismi var. Kaç yaşında ya senin bebeğin?
Bir.
Ay daha ne kadar da küçük.
Evet.
Çok tatlı.
Elleri de çok küçük.
Sen ona neler yediriyorsun bebeğine?
Yoğurtlu makarna.
Aa, çok sağlıklı besleniyor yani.
Evet. Evet.
Meyve de sever mi?
Sever. Muz, muz sever ve karpuz ve de çilek sever.
Hangi meyve? Aa, yoksa mandalina sevmiyor mu?
Sevmiyor onu.
Ya, havuç?
Havuç çok seviyor.
Evet, zaten gördüm havucu çok sevdiğini ben.
Burada.
Ping ping, çok tatlı.
Çünkü havuzu burada. Havucu.
Evet, çok tatlı bir bebek.
Kızım artık emziğini ver.
Ay, emzik mi? Ay, yine mi ağlar acaba?
Evet. Yine çok ağlıyor.
Ay, bu bebek hep emzikle yaşıyor o zaman. Çok tatlı bir bebek. Bence sen bebeğini al eve götür olur mu? Orada dinlensin. Burada çünkü hiç uyuyamadı o.
Olur. Evet.
Görüşürüz. Bebeğine iyi bak.
Tamam.